Geçen akşam havalimanında valizlerin arasında yolunu kaybeden bir çocuk gördüm. O çocuğun şaşkınlığı bana Fenerbahçe'nin kaleci arayışını hatırlattı. Takım da uzun süredir kale direkleri arasında güveni bulamamıştı. Ama şimdi işler değişmek üzere. Futbol dünyasının gündemine bomba gibi düşen Ederson hamlesi, tam da bu yüzden Fenerbahçe için yepyeni bir başlangıç anlamına geliyor. Peki, nasıl oldu da Avrupa'nın en güvenilir kalecilerinden biri İstanbul'a gelmeye bu kadar yaklaştı? Hep birlikte bu hikayenin izini süreceğiz. Bu arada, videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve transferle ilgili tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Dilerseniz olaya en çarpıcı detaydan dalalım. Manchester City ve Fenerbahçe arasında Ederson için bir prensip anlaşması var. Henüz kulüplerden resmi imza açıklanmadı ama kulüp çevrelerinden sızan bilgiler, anlaşmanın temel hatlarının çizildiğini gösteriyor. Burada önemli bir ayrıntı var. City, Ederson'u göndermeden önce yeni file bekçisini almak istiyor. Paris Saint-Germain'in yıldız kalecisi Donnarumma listenin başında ve bu transfer netleşir netleşmez Ederson'un İstanbul uçağına binmesi bekleniyor. Anlaşmanın finansal boyutu da az buz değil. Fenerbahçe, Ederson'a üç yıllık bir kontrat ve yıllık sekiz milyon euronun üzerinde maaş öneriyor. Bonservis için de konuşulan rakam on beş milyon euro civarında. Bu seviyedeki bir oyuncu için ciddi bir yatırım. Fakat rakiplerine biz buradayız mesajının da en yüksek volümle verilmiş hali. Şimdi gelin, neden Fenerbahçe'nin Ederson gibi bir kaleciye bu kadar ihtiyaç duyduğuna bakalım. Geçen sezon Livakovic ile istenen verim alınamadı. Milli takımda parlayan bu eldiven, sarı lacivertli forma ile beklenen liderliği ve özgüveni sahaya yansıtamadı. Özellikle savunmanın organizasyonu noktasında eksikler göz önüne çıktı. Mourinho'nun da bu nedenle yeni bir kaleci transferi için bizzat devrede olduğu söyleniyor. Herkes birbirine soruyordu. İrfan mı oynayacak, Livakovic mi? Şimdi artık bu tartışmalar tarihe karışıyor gibi. Fenerbahçe, kale için Ederson'la yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin transferdeki temposu da dikkat çekici. Henüz dün Kerem ve Asensio'yu İstanbul'da karşıladı takım yöneticileri. Şimdi ise sırada Ederson var. Takım adeta son hızla yeni sezonun iskeletini oluşturuyor. Bu noktada bir hatırlatma. İngiltere'de transfer dönemi bugün akşam saat sekizde kapanıyor. Yani saatler daralıyor. Her şey yolunda giderse, Ederson transferi gün bitmeden resmiyete kavuşabilir. Süper Lig'de ise dördüncü hafta geride kaldı ve milli ara öncesi önemli sonuçlar alındı. Fenerbahçe, Gençler Birliği'ni üç birle geçti ve sahadaki oyunuyla taraftarına güven verdi. Haftanın en dikkat çeken maçlarından biri ise Gaziantep'in Kasımpaşa karşısında üç ikilik galibiyetiydi.
Burak Yılmaz'ın takımına kazandırdığı stratejik motivasyon adeta maçın seyrini değiştirdi. Kayserispor ve Kocaelispor ise bir birlik skorla puanları paylaştı. Fatih Karagümrük'ün Antalyaspor galibiyeti ve Galatasaray'ın Rizespor karşısında aldığı üç birlik zaferi de haftanın önemli anlarıydı. Beşiktaş ise yeni teknik direktörüyle sahada beklenen enerjiyi gösteremeyip Alanyaspor'a iki sıfır mağlup oldu. Şunun altını çizmek lazım. Kalecinin sahadaki liderliği, takım organizasyonunun kalbidir. Ederson gibi tecrübeli bir kaleci sadece kurtarış yapmaz, takımın psikolojisini de ayakta tutar. Bu transferle Fenerbahçe'nin savunmasında radikal bir değişim beklemek yanlış olmaz. Bence Sarı lacivertliler, yıllardır aradıkları güveni sonunda bulmak üzere. Şimdi sana soruyorum. Ederson'la Fenerbahçe'nin sezonu nasıl geçer? Sen bu transferin en kritik hamle olduğunu düşünüyor musun? Yorumlarını aşağıya yaz. Bu videoyu beğen ve kanalımıza abone olarak futbol gündemini birlikte değerlendirmeye devam edelim. Yeni gelişmelerle tekrar burada olacağız. Futbolun tutkusu hiç bitmesin.